Herkese de
Selam arkadaşlar.
hoş geldin. Biz ne yapıyoruz?
Lina sesini arkadaşlar duymuyor.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ama sesli söyle. Sesli söyle duysunlar.
Hoş geldin.
Selam arkadaşlar. Bugün Linoş'tom'la annesi bunu yapacak.
Boyamıyor.
Linoş'tom arıyı yapacak arkadaşlar. Değil mi Lina? Böyle koyalım.
Ben az önce süt içtiğim için kutusu burada duruyor. Ama ben bunu kapının önüne koyup gelelim.
Git koy anneciğim, gel.
İstersen kapatalım. Evet arkadaşlar, süt kutusunu koyup geldik.
Evet, Linoş'tom'la boyamaya başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi ben arayayım.
Ben şimdi buluttan başlayayım.
Ben de arayayım.
En yukarıdan başlayalım ki ellerimiz buradaki boyaları bulaştırıp yukarılara yaparken kollarımız senin şöyle olduğu gibi olmasın. Lekeler bak. Burası lekelenmiş, gördün mü? Yukarıdan aşağı doğru yapalım. Tamam mı anneciğim? Boya öyle olur. Çünkü sen şimdi buradan başlıyorsun. Buralar boya oluyor. Yukarıyı boyarken hep kolumuz boya oluyor.
Sen neden kısa kısa yapsın?
Sıcak diye anneciğim. Evet, ben bulutla başlıyorum Linoş'tum. Hadi bakalım, benim kızım da boyuyor arkadaşlar.
Ben aşağıdan basıyorum.
Çok güzel boyayalım, tamam mı?
Hı hı.
Evet, Lina aşağıdan başladı. Annesi şu anda boşa konuştu sanki.
Ay bak taşırmadım hatta.
Aferin, çok güzel boyayacağız.
Hani küçücük taşıyabilir mi?
Küçücük taşabilir tabii ki anneciğim.
Sen taşırıyorsun, bak taşırıyorsun.
Evet, çünkü bu ince bir kalem olmadığı için, pastel boya olduğu için birazcık taşabiliyor. Ama yine de çok dikkatli bir şekilde boyarsak çok azıcık taşar benim bebeğim. Evet arkadaşlar, bugün ben yelken boyuyorum. Linoş'tom arı boyuyor.
Evet arkadaşlar. Anne, kumbara videomu hiç paylaşmıyorsun sen.
Efendim bir tane. Paylaşmadım.
Neden?
İşte.
Diye bir şey yok.
İşte diye bir şey yok.
Var mı?
Hadi bakalım.
Yok. Arkadaşlar benim gene beyaz sanatım çıktı göstereyim.
Göster. Lina'madan çıktı arkadaşlar yumurtadan. Bu sefer beyazı çıktı. Böyle biraz uzak tut anneciğim. Bak. Donut.
Dur şöyle olsun.
Görünmez ki ama.
Görünür.
Şuralara koy, görünsün belki. Bak görünmüyor. Buraya koyalım. Böyle anca buradan <laughs> görünür. Böyle gösterdik. Mavisi vardı, beyazı. Üçüncü donutumuz oldu bu. Evet, hadi otur bakalım. Birazcık kitabını böyle çekelim.
Hadi koyalım. Koydum.
Tamam. Hadi gel bakalım.
Hadi anneciğim boyayalım.
Anne bayrağı boyası şimdi.
Sonra ben siyahı alacağım.
Hı.
Siyahla şeylerini boyayacağım. Ay küçücük küçük açtı.
Evet. Kızımla boyama yapıyoruz.
Elleri var anne. Hani buradan bizde de var.
Elleri de var tabii ki.
Bundan bizde de var.
Evet anneciğim, burada da var, bizim evde de var. Fener. İçine mum koyuyorsun, yakıyorsun onu.
Hı.
Hı, Işık saçıyor etrafa.
Hı hı.
Evet.
Elektrikler gidince.
Evet anneciğim.
Yine siyah var mı? Varmış. Ben şunu alayım.
Evet, yelkeni hangi renk boyasam?
Hangi renk boya?
İki renk boyamak istiyorum.
Hı? İki?
İki renk.
Vereyim misin?
Ben seçerim. Sen kendi boyanı yap.
Ben sen. Ah. Ah, anne, anne rich.
Koyu yeşille açık yeşil yapacağım.
Anne şunu.
Mor renk yani.
Anne aynı ruja benziyor ama zararlı değil mi?
Tabii ki zararlı. Boyalar ağzımıza değmemeli. Bildiğin o gerçek rujlar bile insan vücuduna o kadar zarar veriyor ki.
Hı hı.
Ama annelerimiz sürüyor çok.
Hı hı.
Evet.
Anneler sürer.
Evet, anneler sürer ama çok sürmek sürebilirsin ama çok yararlı bir şeyler değil.
Anne ben on sekiz yaşındayken sürebilir miyim?
Hadi benim bebeğim. Burasını açık başladım.
İki renk boya.
Olabildiğince makyaj yaparken ruju az kullanmamız lazım. Çünkü neden biliyor musun Lina? O ruju sürüyoruz ya, yemek yiyoruz, su içiyoruz. Hep onu böyle dudağımızla yaladığımız için sürekli onu emmiş oluyoruz. Anladın mı? O yüzden çok zararlı. Bütün kozmetik ürünleri zararlıdır ama en zararlısı da rujdur.
Hı?
Çünkü neden? Yaladığımız için onu. İstem dışı yaladığımız için. Konuştuğumuzda bile o ağzımıza değiyor çünkü. Evet. Kızımla boyamalar yapıyoruz arkadaşlar. Siz de annenizle boyama yapıyor musunuz? Yorumlara yazın.
Ben de iki renk boyarım.
Ay aferin, sen çok güzel yaptın. Arı zaten iki renktir biliyor musun? Sadece sapsarı değildir arı.
Ha?
Arkadaşlar Lina çok benzetti, görüyorsunuz değil mi?
Hı hı, aynı gerçekçi gibi.
Evet.
Sen nasıl iki renk yapıyorsun?
Arkadaşlar bakın Lina'ya. Daha da yakından göstereyim. Bakın çok güzel yapmış. Hadi bakalım devam et.
Onlar aynı gerçekçi arı gibi değil mi?
Evet, gerçek arı gibi.
Ama çok acıtır sıkarsa. Ama sinek kaçırtmaz.
Evet. Evet. Sinek de böyle hafif acıtır ama arı gibi iğnesi yoktur. Sinek sokuyor, kanımızı emiyor. Ondan sonra oraya yara yapıyor, gidiyor. Ama arı bir soktu mu aman Allah'ım. Zaten arı soktuğu zaman iğnesini bize batırdığı için arı sonradan ölüyor biliyor musun? Zaten arı e, insanlara ona zarar vereceğini düşündüğün için zarar verir. Sen ona dokunmazsan arı da sana hiçbir şey yapmaz. Anladın mı? O yüzden arıları rahat bırakıyoruz. Arıları kovalamıyoruz, taş atmıyoruz, bir şey yapmıyoruz, öldürmeye çalışmıyoruz. Onlar bal yapmak için Allah yaratmış onları.
Hı?
Doğada olsunlar diye.
Hı hı. Hı hı.
Evet, hayvanlara, bazı hayvanlara yem olsunlar diye. Evet, boyuyoruz.
Anne, anne kanatlarını boyamıyoruz değil mi?
Hı. Kanatları da boyayabilirsin.
Hı?
Çok şeffaf renk onun kanatları ama bizde böyle şeffaf renk beyaz görünmeyeceği için sarı boyayabilirsin bir tane. Hı.
Sarı ne ya?
İstediğin renk boya annem.
Anne, ben
Gözüne nasıl hoş görünecekse.
ben sarı boyayayım. Yüzünde ten renk boyarım. Kulaklarını, ellerini, kollarını.
Tamam bir tanem.
Biri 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 biri.
Hı.
Anneyle beraber boyuyoruz.
Anne sen ne zaman bitirirsin?
Benim az kaldı.
Anne arı sokunca aman Allah'ım.
Hı.
Yarı yapıp ölüyorlar zaten.
Evet anneciğim. Arı soktu mu çok insanın canı acıyor. Benim çocukken arı sokmuştu biliyor musun? Birisi, bir arkadaşım ona mermer fırlatmıştı. Küçük mermer taş. O da geldi beni soktu.
Neden? Onu soksaydı.
Çünkü onu öldürmeye çalıştı. Onu sokmadı işte ki birinin attığını düşündü.
Hı.
Atanı nereden görsün? Orada kim vardı? Onları sokmaya çalıştı. Geldi beni soktu. O yüzden arının tabii ki benim serçe parmağımı sokmuştu biliyor musun?
Acıdı mı? Acıdı mı?
Hiç unutmam Lina.
Acıdı mı?
Çok acıdı, çok ağladı. Senden biraz daha büyüktüm böyle. üç beş yaş daha büyüktüm.
Dört yaşındayım. Dört yaş.
Büyüktüm anneciğim. dört yaşında büyüktüm. dört yaşında tek başına dışarıda olunmaz. Anne olur yanında. Hı.
Yok, sen dört yaşındayken Memur abin vardı.
Hı. Benim abim yoktu Lina. Benim iki tane kız kardeşim var. Ben ablayım. Senin de kardeşin var mı? Yok. Evet.
Bunu ben de büyüyünce de alacağım.
Bunu da kahverengi boyayayım. Hı?
Ben sarıyı boya. Sarıyı boya anne.
Dur şunu da boyayayım. Bunu boyayacağım.
Sarıyı boyasa.
Bunu sarıya boyamak istemiyorum. Tekneyi sarıya boyayabilirim Linoş'tum.
Hı?
Sarıya boyarım tekneyi ama bunu mavi boyamak istedim.
Hı?
Evet. Sen boyuyor musun? Devam ediyor musun benim yavrum?
Boyayacağım. Kanadını boyamaya başladım.
Evet.
Şöyle ay taşıyor.
Evet. Benim boyamalarım az kaldı Linoş'tum.
Bitiyor anne. Ki benimki de bitecek.
Aferin. Bitirelim, arkadaşlarımıza gösterelim.
Bakalım.
Çok güzel boyuyoruz arkadaşlar.
Anne.
Siz de böyle yavaş yavaş güzel boyayın.
Anne. Anne. Anne ne gelmezse çok çekeriz. Ha?
E, tamam anneciğim.
Anne gelmezse çok çekeriz.
Tamam, boyamana yap. Evet, suyu da boyayalım.
Hiyal teyze, anne Hiyal teyze gelirse
Birazcık, birazdan Hilal teyzen gelecek zaten.
hı, o zaman kapatırız işte.
Tamam bir tanem. Linoş'tumla bugün başka neler oyunlar oynayalım Lina?
Üç. Neler?
Ne oynayalım? Boyamadan sonra.
Anne ben kanatlarını bitirdim. Sonra yüzüne kulaklarını geçeyim.
Aferin. Geç bakalım.
Sonra sonra ee,
Hı.
sayı saymayı çok seviyorum.
Biliyorum anneciğim.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Evet, başladık sayı saymaya gene arkadaşlar. Hı. Benim son yerim kaldı Linoş. Burayı sarıya mı boyayayım?
Hı.
Öyle mi istiyorsun?
Hı hı.
Tamam. Lina'm tekneyi sarı renge boyamamı istedi, yelkenin alt kısmını. O yüzden sarıya boyuyorum. Hadi sen de devam et hadi. Anne bitiriyor.
Anne bitir.
Ben de ellerini boyuyorum. Hiyal teyze gelirse kapatırız anneciğim.
Hı hı.
Ama Hiyal teyze gelmezse çok çekeriz.
Tamam bir tanem.
Tamam mı? Anne.
Boyama videosunu kapatalım. Başka bir şey çekeriz sonra.
Hı?
Boyama videosunu kapatırız. Evet arkadaşlar, Lina'nın annesi bitiriyor.
Anne.
Siz de boyamalar alın karşımıza.
Ben de bir...
Beraber, hep beraber boyamış olalım.
Ay diline...
Lina ile boyamalar yapın. Boyuyoruz, boyuyoruz, boyuyoruz.
Arkadaşlar. Sizin de siz arkadaşlar sizin anneniz Lina adı var mı? Sizin annenizin Lina adı.
Lina adı. Annelerin adı Lina olmayabilir.
Hı?
Lina diye hiç böyle orta yaşlı bir isimlerde biri duymadım Lina. Böyle son zamanların şeyi, en on yıldır duyduğum bir isim Lina, biliyor musun? Evet. Arkadaşlar, Lina'nın annesi bitirdi. Şimdi Lina'yı bekliyoruz.
Anne, seninkine bakayım.
Hadi bakalım.
O ne güzel olmuş.
Evet. Hadi seni bekliyoruz Linoş'tum.
Ben boyarım.
Benim kızım da boyamasını devam etsin.
Sen kapatma ama.
Hı hı.
Kapatma anneciğim.
Tamam anneciğim. Yavaş yavaş boya.
Ama bu Hiyal teyze gelirse kapatırız ama
Hı hı. Arının dilini kırmızıya boyayabilirsin bir tane.
hı?
Yüzünü boya, sonra kırmızıya boyarsın dilini.
Ama ten rengi yakın renk.
Evet anneciğim.
Turuncu yakın renk.
Evet.
Bak ten rengi de turuncuya yakın renktir.
Yakın renk doğru. Ten rengi turuncunun daha da açık rengidir.
Hı hı.
Hı hı. Bazıları somon da diyebiliyor o renge Linoş'tum.
Somon.
Hı hı.
Somon ne?
O renge diyorlar. Elindeki yavru ağzı, kavun içi.
Konuşuyor.
Herkes bir şey söylüyor. Bir sürü renk çeşidi var.
Şuraya, şuraya da şöyle yapayım.
Aferin benim kızıma. Çok güzel boyuyor benim yavrum.
Ben de bitiriyorum.
Evet arkadaşlar, siz de boyalarınızı aldınız mı? Siz de boyama kitabınızda boyuyor musunuz?
Bekle.
Linoş'tan bitirene kadar buradayız. Bitirdikten sonra size hoşça kalın diyeceğiz. Başka videolarda görüşmek üzere diyeceğiz. Evet, dudağını da boyadık. Bulutları boya şimdi.
Ha?
Bak bulutlar var.
Onları beyaz dursun.
Ayaklarını da boyamamışsın bak. Al şeyi.
Turuncu boyasam.
Ama farklı olur onun vücudu o renk. Boya bakalım. Antenlerini de siyah boyayabilirdin Lina.
Ha?
Antenlerini.
Nereden turuncu?
Bunlar. Kulaklarında antenler var ya. Hı. Hadi.
Onları siyah boyamak istemedim canım, ten rengi.
Tamam benim bebeğim. Tamam.
Bizim kulaklarımız ten rengi ya.
Tamam anneciğim.
O yüzden onu da ten rengi boyamak istedim.
Hı. Aferin kızıma.
Kapatma.
Tamam anneciğim. Bitirene kadar. Biraz ama hızlı olalım ki. Evet. Başka?
Başka?
Bulutları boya şimdi.
Yıldızları.
Tamam. Yıldızları da sarı boyayalım.
Arkadaşlar anneminkini gördünüz mü?
Evet.
Anneminkini buradan da görüyorsunuz tabii.
Evet.
Durun anne. Hı.
Evet. Linoş'tan göstereyim.
Benimkini de şöyle.
Evet.
Anne benimkini de göster. Buyurun.
Evet. Hadi bakalım.
Ben sarıyla yıldızları boyadım. Anne cin ne demek? Hı?
Biz çocukken böyle ee, oyuncu şey olurdu. Alaaddin'in sihirli lambası böyle. E, lamba cini derlerdi. Böyle ovalıyorsun, ovalıyorsun, ovalıyorsun. O çıkıyor böyle cin. Dile benden ne dilersen diyordu. Hadi sen boyama devam etsene, ben anlatıyorum.
Nasıl, ne diyor?
Öyle şeyler vardı. Çizgi film kahramanları.
Cin.
Ama şu anda hiç görmüyorum televizyonda. Öyle kahramanlar bir şeyler yapmıyorlar.
Sen seviyor musun?
Severdim. Çocukken izlerdim.
Ama senin dişin çürümüş zaten diş, dişin.
Hı. Öyle mi? O dolgu anneciğim, o çürümüş değil.
Hı?
Çürümemiş.
Neden? Dolgu.
Neden çürüyor dişler? Dişlerimizi düzenli fırçalamamız gerekiyor değil mi Lina? Arkadaşlar da buradan duysun. Arkadaşlar annenizi babanızı üzmeyin. Her gün sabah akşam yatarken dişlerimizi fırçalayalım. Değil mi?
Hı hı.
Hadi. Devam ediyoruz.
Hı.
Lina işte yıldızları boyuyor arkadaşlar. Çok az kaldı Lina'nın da.
Sen bitirdin mi ne güzel.
Evet anneciğim. Öpme annem, dudağına boya geçiyor. Hadi bulutlarımızı da boyayalım. Sen yıldızları boya, ben bulutlara yardım edeyim.
Hayır hayır yardım etme.
Tamam, sen kendin boya o zaman.
Onu uzaktan öpeyim.
Evet, uzaktan.
Onu şuraları da boyasaydım.
Boyalar çünkü zararlıdır. Yok, oralar içinde kalsın diye boyamadım böyle. Cam mı oralar?
Ha?
Cam. Hmm.
Cam ne?
Bunun içinde insanlar olduğu zaman buradan dışarıyı seyrediyorlar. Denizi yani seyrediyorlar. Hı.
He.
Evet. Hadi devam et, bitir hadi.
Hmm, bitiremiyorum.
Neden? Çok az kaldı Lina'nın boyası.
Ay bitecek anne bak hepsi kırılmış.
Hı hı. Olsun, onlar bitene kadar devam.
Hepsi kırık.
Bir sürü boyamız var.
Bu bitene kadar yeni alırız.
Hı. Evet. Yıldız bir tane daha kaldı. Bak buralarda da yıldız varmış bir tane diyorum. Üç tane yıldızı kalmış kızımın.
Evet. Kaç tane vardı? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hı hı.
Altı tane yıldızım varmış.
Evet.
Şimdi üç tane kaldı. Anne iki tane bir, iki tane, üç tane hamurum vardı ya.
Hı.
Üç tane, iki tane hamurum.
Hı hı. Evet, bir tane.
O zaman on, o hamurdan da altı tane vardı.
Öyle mi?
Hı?
Evet. Bir tanesinin içinden üç tane çıkmıştı.
Onlar
İki tane baba yumurta almıştı. O yüzden altı tane hamur olmuştu. Sonra Lina onların hepsini birbirine karıştırdı.
Hı hı.
Lina'nın o şeyini çok sevmiyoruz.
Anne, anne onlar küçük olduğu için karıştırdım.
Evet tamam. Büyük olsa karıştırmayacak mıydın? İyi hadi bakalım. Hadi bitir bakalım.
Küçük olduğu için karıştırdım.
Evet benim kızım devam ediyor arkadaşlar.
En küçüğünü şöyle boyayayım. En son büyüklere geçeyim.
Hmm.
En son büyüklere geçeceğim.
Çok güzel boyadı benim kızım arasını. Siz de boyamalara devam ediyor musunuz arkadaşlar?
Narım bitti.
Lina ile beraber boyama yapıyoruz.
Arım bitti. Anne arım bitmişti ama.
Tamam. Burada da bir tane yıldız var.
Hı?
Onu da boya. Şimdi maviyi alıp bulutlarımızı boya.
Anne şunu.
Onu da sonra boya. Hadi. Hangi renk boyamak istersin onu?
Onu.
Onu siyah boyayabilirsin.
Ha?
Siyah. Kenarlarını boyayacaksın. İçini boyamayacaksın. Tamam mı? İçini de sarıya boyayacaksın ki aydınlık verdiğini görelim. Anladın mı?
Hı?
Hı, hadi bakalım.
Hayır, onu mora boyamak istiyorum.
O zaman içini sarıya boya.
Tamam.
Hı.
Şuraları şöyle boyayayım.
Çünkü sarı ışık veriyormuş. Onu gösterelim.
Hı hı. Benimki de bir sonra bulutlar tamam bitti.
Hı.
Sonra videomuzun sonuna geldik diyoruz.
Evet. Hadi bitir bakalım. Daha var.
Daha var anne.
Evet. Güzel güzel boyuyor. Benim kızım çok güzel boyuyor arkadaşlar. Kenarlarında boya. İçini boyamıyoruz.
Anne küçücük taşıyor içine.
Olsun olsun. Anne de taşırıyor. Çünkü pastel boya geniş anneciğim.
Hı hı.
Arkadaşlar sizin de boyamalarınız bitmeye başladı mı? Bize yorumlarda yazın. Yine başka neler yapsın, neler yapsın, etsin. Size nasıl etkinlikler göstersin.
Her gün boyama çekiyoruz.
Evet.
Zaten her gün boyama.
Evet.
Anne.
Heh. Hadi.
Ben boyama yaparken arada sana geliyorum.
Evet anneciğim.
Hı.
Hadi ya. Hadi içinde ben yardım edeyim sana böyle.
Hayır hayır yardım etme.
Hadi sen boya o zaman. Hadi. Evet.
Hı.
İçini hep boyama. Sarıya boyayacağız içini. Aydınlık verecek ya anneciğim. Hı. Şimdi o açık alanları da sarıya boya.
Hı.
Evet. Boya.
Sen yardım etme. İki tane bulutumuz var mı?
Tamam. Üç tane bulutumuz var. İçini bitir aşkım. Benim kızım fenerin içini de boyuyor.
Evet. Şimdi bulutlara geçebiliriz arkadaşlar.
Bulutları da sarı boyamak istiyorum.
Bulutla sarı olur mu Lina? E tamam, hadi sen sarıya istiyorsan sarı boya. Bulutlar mavi olmalı değil mi arkadaşlar? Ama Lina sarıya boyamak istediği için şu anda sarıya boyuyoruz.
Hani bit
Hı. Ne bir tane?
yazınca bunu bitirin.
Hı.
Bunu yazınca bitiyor mu?
Evet anneciğim. Hadi bunları da boya. Bak burada iki tane daha kaldı. İki bulutumuzu daha bitiriyoruz arkadaşlar. Sonra videomuzun sonuna geliyoruz.
Videomuzun sonuna geliyoruz. Ana bunu da paylaşır mısın? Ne olur?
Tabii ki. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Onu dur bekle, bitmedi.
Lina son, tamam, son bir bulutunu bitir bir tane.
Tamam. Bu çok uzun bir bulut.
Evet. Lina çok güzel boyadı arkadaşlar. Siz de böyle yavaş yavaş çok güzel bir şekilde boyayabilirsiniz.
Ama ben söyleyeceğim, videomuzun sonuna gel.
Tamam. Tamam. Resmini de göster. Evet, videomuzun sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik.
Lina'mın yaptığı arı arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok seviyoruz kendinizi.
Kendinize iyi bakın.